Fatih gerçekten çok sevindim. Ya babanın o eskiden yaptıklarından sonra bu hareketi gerçekten şaşırtıcı ama.
Vallahi ben de çok şaşırdım hayatım. Karşında değil arkandayım dedi bana.
Ne güzel bak işte her şey yoluna giriyor. Ben de annemle aramı düzelttim.
Ama ben hala düzeltmedim. O tokadın acısı yanaklarımda.
Aşkım ödeşmiş sayılırız. Hatırlarsan senin annen de bana tokat atmıştı.
Hı, şaka yapıyorum şaka. Annen haklıydı tabii ki. Yani benimki haklı olmayabilir ama.
Fatih biz nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün.
Eyvah. Şu anda Fatih Şekercizade'nin arabasındayım. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Çok güzel. Acaba başıma neler gelecek?
Allah Allah, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yok aşkım ne haddime.
Bak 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 bak.
Tamam ya şaka yap. De harbiden nereye gidiyoruz biz?
Seni kaçırıyorum.
Ya Fatih. Söylemeyeceğim mi? Ne oluyor Fatih? Biz niye geldik buraya?
Çok konuşma bakayım. Gel buraya.
Yine ne işler çeviriyorsun sen?
Geç içeri.
Ne yapıyorsun sen?
Buyur.
Aşkım burası boş bir ev.
Oh really?
Fatih, hayırdır sen emlakçı olmaya falan mı karar verdin?
Hı?
Bu muslukçu olayından sonra emlakçı mısın artık? Yeni olayın bu mu diyorum?
Ne diyorsun hayatım sen? Ben diyorum ki... Hani diyorum bu evi beğendiysen... Hani diyorum belki satın alabiliriz mi diyorum.
Ya, nasıl yani? Bu ev mi?
Hı hı. Bak şimdi unut bu muslukçu emlakçı olayını. Sen karı koca olayımıza odaklan. Beğendin mi bu evi?
Ya... Ya Fatih saçmalama.
Beğenmedin mi?
Aşkım beğenmedim mi ne demek be? Bu benim hayallerimdekinden bile daha güzel.
O zaman yeni hayatınıza hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Ya.
Aşkım bundan sonra sen, ben, bir de oğlumuz olacak. O kadar.
Peki Muko ne olacak?
O işi merak etme, ben babamı havale ettim, o ilgilenecek.
Ya Fatih. Çok güzel burası. Şu bahçeye bak.
İyi de Fatih Bey böyle uzaktan fedailik mi olur efendim hiç? Siz bana izin verin, ben malikenden ayrılıp burada küçük bir yer bulup yerleşeyim efendim. Beni biliyorsunuz Fatih Bey, size ne kadar yakın olursam o kadar rahat ederim efendim. Şimdi insan böyle uzakta...
Ya Mustafa uzatma. Yani ben yatacağım yeri değiştiriyorum sadece. Ailemi silip atmadım ya.
Efendim ben sizin için...
Ya o zamanı gelince o da olur. Şimdi bizimkilerin orada ihtiyacı var sana.
Fatih Bey, acaba bu taşınma işini keşke birazcık daha mı düşünseydiniz diyeceğim ama... gerçi siz bugüne kadar neyi düşünerek yaptınız ki şimdi bunu düşüneceksiniz değil mi efendim?
Sen benim hayat tarzımı mı sorguluyorsun Mustafa?
Yok efendim, ne haddime. Siz benim idolümsünüz Fatih Bey, rol modelimsiniz. Her şeyden önce siz coolsunuz efendim. Siz hiçbir şey uzatmıyorsunuz. Çat diye Amerika'ya gittiniz. Sonra geldiniz çocuk yapmışsınız. E şimdi orada on beş odalı koskoca Şekercizade malikanesini bırakıp çat diye ev kurdunuz. Ya ne yapıyorsunuz Fatih Bey? Hızınıza yetişemiyorum efendim. Yani şimdi ben de sizin gibi olmak istesem ne yapmam lazım Fatih Bey? Nedir efendim bu işin sırrı?
Bu işin bir sırrı yok Mustafa'cığım. Ben sadece seyirci kalmadan yaşıyorum. Sen de öyle yap, gerisi kendiliğinden gelir. Çünkü neden? Hayat gönlüne göre yaşadıkça güzelleşir. Bunu da kulağına küpe yap, hadi bakayım.
Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım. Ben bilirim beni sizden ziyade, kalbim virane, aşk fevkalade.
Dokunmayın asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum, düşlerim. Ben yaşarım günü dünden ziyade.
Kalbim virane, aşk fevkalade.
Ay! Allah'ım hiçbir yanım tutmuyor. Canımız çıktı vallahi.
Aa, çıktı canımız vallahi.
Uy, değdi ama Ayfer'im, değdi kız. Baksana ne kadar güzel oldu ortalık.
Hepinizin ellerine sağlık. Gerçekten her şey o kadar güzel oldu ki. Siz olmasanız ne yapardık hiç bilmiyorum vallahi.
Önemli olan sizin mutluluğunuz kızım.
He. Allah ağzınızın tadını bozmasın. Hep birlikte böyle ağız tadında oturun mutlulukla inşallah.
Hep birlikte halacığım, hep birlikte.
İnşallah Fatih'im, inşallah.
Ha bu kapı niye açık böyle da? Hırsız mırsız girer ha.
Baba!
He.
Babacığım hoş geldin, hayırdır?
Ne hayırdır, hayırdır. E geleyim bir bakayım dedim, bakalım nasıl yerleşiyorsunuz ha? Bir kahvenizi içeyim dedim.
İyi yapmışsın, hoş geldin. Ben sana yapayım kahveni.
Gel reis baba gel.
Şevket abi gel böyle otur.
Şeyle. İyi.
Damat.
Fatih.
Ha Meryem Ana.
Ya ben bir şey merak ediyorum. Sen annene ne diyeceksin?
Ya bulurum bir şey ben.
Ha sen bu soruyu bunlara mı soruyorsun? <laughs> Ulan bunlar nasıl olsa bulurlar mı yalan da? Bunlar bu işin profesyonel oldular da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.